Raft Rehber serimizin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere oyuna başlar başlamaz bize iki çarpı iki bir raft veriyor oyun. Ee, ve bir adet de hook veriyor. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şimdi size kısaca hook kullanımından bahsedeceğim. Hook'ta sol basılı tuttuğunuz zaman şu şekilde e, bir yuvarlak doluyor ve bu yuvarlak dolduğu zaman en uzağa atabilecek mesafeniz bu yuvarlağın dolmuş hali yani. Öyle özetleyeyim. Zıplayarak bunu biraz daha efektif kullanabilirsiniz. Sol tıklamayla kısaca hook'u fırlatıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Eğer ona basmazsam şöyle dibine atar. Solla e, fırlatıyoruz. Sol basılı tutarak tekrardan tuttuktan sonra bir malzeme ya da tutması da olur. Yani solla fırlattık. Suya düştükten sonra sol basılı tutarak çekiyoruz. Yol üstüne malzemeyi alıp da getirebiliriz. Hiçbir şey yakalamadan da getirebiliriz. Yanlış hesapladığımız için. Veya hiçbir şey yakalamadığı zaman solla fırlattık. Tuttu şansımıza. Solla fırlattık. Eğer sağ tık yaparsak direkt elimize getiriyor ama hiçbir şey yakalamamış olması lazım. Nasıl yani? Şöyle atalım. Şu an e, varili yakaladım. Sağ tıkladığım halde bakın şu an tıklıyorum ama e, direkt şey bize gelmiyor. Onu iptal edemiyorsunuz maalesef. Bildiğim kadarıyla. Eğer bir şey yakaladığınız zaman, eğer bir şey yakaladıysanız sol basılı tutarak e, hook'u kendinize çekmeniz gerekiyor. Eğer hiçbir şey yakalamadıysanız, yani kaçır, ıskaladıysanız direkt sağ tıklayarak kendinize çekebiliyorsunuz. Son bir defa daha göstereyim. Tut, sol, tu, e, sol basılı tutup fırlattım. Solda tekrar kendime çektim. Sol basılı tutup fırlattım. Solda kendime çektim. Sol tutup e, fırlattım. Sağ çektim. Direkt kendime geldi. İkinci bir şey ise raftımızın yanından geçen şeyleri direkt E'ye basarak alabiliyoruz. Mesela şu şekilde. Veya e, suya atlayıp yanına gidip alabiliyoruz. Şu şekilde. Tabii dikkat edin, köpek balığı gelip böyle saldırabilir. Direkt yanına gittiğiniz, yanına gittiğiniz malzemeleri E'ye basarak alabilirsiniz. Hook'un bir diğer kullanım alanı ise şu şekilde hemen göstereyim. Evet, su altındaki madenleri hook'la birlikte kazıyoruz. Oyunun kazma görevini de hook üstlenmiş oluyor. Oyunda bir kazma yok. Direkt mesela şu an bakır topluyorum. Ee, bir adanın yanında suyun altındayım. Ve madenciliği özet olarak hook'la birlikte yapıyoruz. Mesela şurada hook var, şey, e, scrap var. Hook'la yana gidip basılı tutarak o şeyi çıkartıyoruz. Mesela solla basılı tutuyorum. Tam bitmesine yakın bıraksam bile en baştan başlatıyor. Bunu unutmayın. Burada sağ tıklamakla e, bir şey elde edemiyorsunuz. Suyun altına girince zaten direkt şöyle kazma moduna giriyor. Oyunda iki adet hook var. Bir tanesi şu an elimizde olan, oyuna başlarken oyunun bize verdiği hooklardan e, ve şu, şurada tools'lardan direkt plastik hook, plastik hook olarak görebilirsiniz. Bir adet tahta, iki adet plastik istiyor. E, oldukça yapımı kolay. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir adet de e, scrap hook denen metal hook var. Bunun da görüntüsü şu şekilde. Bunu daha uzağa e, fırlatabiliyorsunuz plastik hook'a göre ve daha hızlı e, kendinize çekebiliyorsunuz.
Çekme süresi e, azalmış oluyor. Daha uzağa fırlatılıyor ve en önemlisi ise e, bizim en çok kullandığımız yer ise madencilik yaparken plastik hook'a göre çok daha hızlı kazıyor olması. Gördüğünüz üzere yaklaşık bir iki saniye içerisinde hemen e, kazma işlemini gerçekleştiriyor. Ama baktığımız zaman bu e, plastik hook da çok daha uzun sürüyor scrap hook'a göre. O yüzden e, tavsiyem zaten solo oynuyorsanız scrap hook'u sadece madencilik için kullanmanız yönünde olur. E, ben o şekilde kullanıyorum. Madencilik de sizi oldukça hızlandıracaktır.